Tüm zorluklara kafa tutan, Japon devletin haklı istikbali için elinden geleni sonuna kadar yapan Mitsubishi, içimde yanıp tutuşan milliyetçi damarları ateşlendirdiği için ona farklı bir gözle bakıyorum. Japon tarihindeki her savaşta sofrada tuzu olan ve Amerika'nın küçük gördüğü Japonların ne kadar zeki ve teknik insanlar olduğunu kanıtlamasındaki rolüne de saygı duyuyorum. Japonya'nın tüm savaşlarındaki desteğine katkılarından dolayı sana minnettarım Mitsubishi. Mitsubishi'ye yeni bir kan geliyor. Yataro Iwasaki'nin çok üzücü bir şekilde hayatını kaybetmesiyle Yanosuke, abisinden devraldığı meşaleyi bir ateş topuna dönüştürmekte kararlıydı. Yataro, ölümünden sonra işinin katlanarak devam ettiğini görebilseydi mutluluktan tekrar ölebilirdi. Yanosuke önderliğindeki Mitsubishi sadece denizlerdeki konumunu korumakla kalmadı. Aynı zamanda karayı da kazandı. Birçok bakır ve kömür madeninin yanı sıra büyük arsalar satın alarak uzun ve geniş tüm alanlara genişleyecekti. Yanosuke Iwasaki, Mitsubishi gemi yapımında farklı bir üst seviyeye çıkartmıştı. Buharla çalışan büyük gemilerin üretimi seri olarak hızlandırılmıştı. Büyüyen Japon ticareti ve askeri filosu şirketin ve ülkenin konumunu iyileştirdi. Mitsubishi Zaibatsu istikrarlı bir şekilde büyüyor, Mitsubishi'nin pazardaki nüfuzu giderek engellenmeyecek bir şekilde genişliyordu. Mitsubishi'nin Japonya'daki çeşitli sektörlerde etkin bir şirket olduğu aşikardı. Ancak Mitsubishi'de eksik olan bir şeyler vardı. Tüm büyüme ve güç basit yönetim ilkeleri üzerine inşa edilmişti. Avrupa ve Amerika'da uygulanan yönetim sistemleri Japonya'daki şirketlerin neredeyse hiçbirinde uygulanmıyordu. Bu durumu değiştirmek isteyen mürekkep yalamış bir başka Iwasaki taşın altına elini sokacaktı. Yanosuke kömür ve madenleri satın aldı. Böylece modernize edilmiş madencilik tekniklerine ve yeni ekipmanlara daha fazla yatırım yapıldı. bin sekiz yüz doksanda Yanosuke, İmparatorluk Sarayı'nın yakınında daha sonra Mitsubishi'nin ilk iş merkezi olacak yüz doksan dokuzuncu Ulusal Banka'nın yönetimini devraldığı bir yer satın aldı. Japonya'nın yeni ticaret kanununun yürürlüğe girmesiyle Yanosuke Iwasaki Mitsubishi'yi yeniden düzenledi. Mitsubishi Goshi Kaisha grubu İkinci Dünya Savaşı'nda Japonya'nın ve Japon ordusunun kaderini değiştirecek her türlü askeri teçhizat, tank, tüfek, torpido ve mühimmatla Japonları küçümseyen herkese meydan okuyacaktı.
Yataro Iwasaki'nin büyük oğlu Hisaya Iwasaki'ydi. Babasının akıllıca kararı ile Amerika Birleşik Devletleri'nde Pennsylvania Üniversitesi'nde eğitim almıştı ve burada Amerikan Know-how ve yönetimi üzerine master yapmıştı. bin sekiz yüz doksan üçte Japonya'ya evine döndüğünde Mitsubishi'de onu önemli bir görev ve sorumluluk bekliyordu. Mitsubishi başkanı olarak Hisaya yeni görevinde amcası Yanasuke Iwasaki ile birlikte farklı bir bakış açısıyla hareket ederek yeni fabrikalar kurarak şirketi geliştirmeye ve daha fazla büyümeye zorlayacaktı. Mitsubishi şirketlerinin ham maddeye olan bağımsızlığını artırmaya karar verdi. Altın ve gümüş madenleri satın alarak Japonya'nın ilk cam fabrikasını açtı. Gemi inşa alanında belirli bir yol kat etmiş Mitsubishi tersanelerine yenilerini ekledi. Hantal ve verimsiz mevcut tersaneleri modernize ettirdi. Hükümetle olan sıkı bağları Osaka'da Kappa rafinerisini satın almasını kolaylaştırmıştı. Mitsubishi büyüyor. bin dokuz yüz on dört yılında patlak veren Birinci Dünya Savaşı Japonya'nın en büyük özel sektör gemi yapımcısı olan Mitsubishi'yi ön plana itecek, Japon ordusunun güçlü silahı Mitsubishi elinden geleni ardına koymayacaktı. yedi yıldır Mitsubishi'nin başkanlığını koordine eden Hisaya koltuğunu yeni bir kana, kuzeni Koyata Iwasaki'ye bırakacaktı. Hisaya'nın önderliğinde bin dokuz yüz on altı yılına kadar Mitsubishi o kadar güçlü ve muntazam büyümüştü ki Japonya'nın farklı şehirlerindeki yerleşkelerinde Mitsubishi çalışan sayısı elli binin üzerine çıkmıştı. Koyata Iwasaki bin dokuz yüz on altıda görevi devraldı. Birinci Dünya Savaşı sırasında şirketin büyümesi zirve yapmıştı ve bu yirmi dokuz yıl boyunca hiç ara vermeden tüm hızıyla devam edecekti. Tüm Avrupa ağır kimyasallar merkezli Birinci Dünya Savaşı'nın ortasında kalmışken Mitsubishi'yi ana şirketi Mitsubishi Goshi Kaisha merkezi altında yetmişten fazla şirketten oluşan bir şirketler grubuna dönüştürmüştü. Cambridge mezunu olan Koyata ne yapacağını ve şirketi nereye taşıyacağını çoktan kafasında tasarlamıştı. Koyata, gelecek vaat eden endüstriler modern teknolojilerle yani otomobil endüstrisine şirketi yönlendirecekti. Elektrikli makineler, taşıtlar, uçaklar, petrol, kimya ve çelik sektöründeki ilerleyiş ile Mitsubishi sadece gemi üreten bir şirket olma çizgisinden uzaklaşacaktı. Mitsubishi gemileri denizlerde, Mitsubishi araçları ise yollarda Japonya ticaretini domine etmeye devam ederken Koyata Iwasaki'nin kafasını kemiren bir başka şey vardı.
Ordunun uçak gemilerine olan ihtiyacını haber alan Koyata, ciddi bir eylem yapması gerektiğine karar verdi. Açıkça şirketinin uçaklarının şirketinin uçak gemisinden kalkmasını hayal ediyordu. Aircraft uçakları üretime yoğunlaşacak, bu açık hızlı bir şekilde kapatılacaktı. Askeri uçaklar üretimiyle Mitsubishi'nin Japon ordusuna olan gönül bağı perçinlenecekti. Koyata, Japon ordusuna gemi, kamyon, otobüs, şimdi de askeri uçaklar üretecekti. Ancak bu alanda hiçbir tecrübesi olmayan Mitsubishi'nin çözmesi gereken kocaman bir sorun vardı. Uçak üretmek başlı başına bir işti. Koyata, havacılıkta ilk adımları atmanın çok zor olduğunu biliyordu. Sektördeki uzmanlardan öğreneceği çok şey vardı. bin dokuz yüz on sekizde Koyata, Mitsubishi'nin havacılık sektöründeki açığını hızlıca kapatmak, deneyim kazanmak için Doktor Kumisho Eto'yu uçak yapım sanatının inceliklerini ve özelliklerini öğrenmek için Fransa'ya iş seyahatine gönderdi. Eto orada uçak üretiminde tecrübe ve bilgi edindi ve bin dokuz yüz yirmide ana vatanına geri döndü. Kumisho geri döner dönmez Mitsubishi Havacılık Departmanı'nın kurulumu büyük bir gizlilikte yürütülerek Mitsubishi Üretim Merkezi'ne devasa bir tesis inşa edildi. bin dokuz yüz yirmi bir yılında İngiliz asıllı uçak tasarım mühendisi Herbert Schmidt uçak üretimini koordine etmesi için Mitsubishi'de görev verildi. Herbert Schmidt uçak üretimi alanında çok fazla pratik deneyime sahip olan ve en önemlisi güverte havacılığının detaylarını bilen dünyadaki nadir mühendislerden bir tanesiydi. Japonya'nın ilk özel uçağı üretiliyor. Herbert Schmidt, Koyata'nın hayalini gerçekleştirmek için üç yıl boyunca nefes almadan çalıştı. Herbert'in liderliğinde Mitsubishi havacılıkta çok başarılı oldu ve üç uçak inşa edildi. Bunlardan en dikkat çekici olanı Mitsubishi bir M F'ydi. Çünkü Mitsubishi bir M F, Japonya tarihinde bir uçak gemisinin güvertesine inip kalkabilen ilk Japon uçağı oldu. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Japon ordusu tarafından kabul gören savaş uçaklarının seri olarak üretimi başlamasıyla beş yıl içerisinde yüz yirmi adetten fazla Mitsubishi bir M F üretim bandından indirildi. Japon ordusunun Mitsubishi'ye olan güveni tavan yapmıştı. bin dokuz yüz otuz yedi yılında Japonya'nın Çin'i işgal etmesiyle Japonya-Çin Savaşı başladı. Bu savaşta Mitsubishi deniz, kara ve hava için Japon ordusunun hizmetine adadığı tüm üretimlerini seferber etmekten çekinmedi. Üstün performanslı uçakları savaşın kaderinin değişmesinde büyük katkı sağladı.
Bu savaşta kolay bir galibiyet alacağını düşünen Japonya, karşısına en az kendisi kadar dirençli bir Çin ordusu bulmuştu. Her ne kadar savaşı kazanmış olsa da büyük kayıplar vermişlerdi. Toplamda dört yüz bin kişinin ölümüne sebep olan savaş, bin dokuz yüz otuz yedi yılının Kasım ayının ortalarında Japonların üstünlüğüyle sona ermişti. Mitsubishi, savaşın olumsuz taraflarından etkilenerek kendi payına düşeni alacaktı. Japonya'nın savaş lokomotifi. bin dokuz yüz kırklara yaklaşılmış ve İkinci Dünya Savaşı ufukta görülmeye başlanmıştı. Mitsubishi'nin büyük gizlilikle yürüttüğü havacılık sektöründeki ilerleyişi savaşın patlak vermesiyle gün yüzüne çıkacaktı. Havacılıkta ışık hızıyla mesafe kat eden Mitsubishi, tarihler bin dokuz yüz kırk yılına ulaştığında altı uçak fabrikası ve on bir uçak motoru fabrikası kurmuştu. O zamanlar Mitsubishi, Japon ordusu için yıkılmaz bir kaleydi. Tüm dünyanın uçurumun eşiğinde olduğu nokta gelip yaklaşmış, İkinci Dünya Savaşı patlak vermişti. Mitsubishi'nin ordudaki rolü akıl almaz bir noktaya gelmişti. Mitsubishi, Birinci Dünya Savaşı'ndan bu yana Japon donanması için gemi inşa etmiş, Mitsubishi ve diğer gemi yapım şirketi olan Kawasaki Japan sayesinde ithal savaş gemilerine olan bağımlılık azaltılmıştı. Nagasaki şehrindeki tersanelerde Japonya ordusu için önemli ticari projeler inşa edilmişti. Hiroşima ve Nagasaki'deki Mitsubishi Japon askeri endüstrilerinin fabrikaları bin dokuz yüz on ikide Kirishima kruvazörünü inşa etmeye başlamıştı ve devasa gemi bir yılda tamamlanmıştı. bin dokuz yüz on üçte Japon donanması bayrağı altında okyanusa yelken açmıştı. bin dokuz yüz otuz beşte bir öncekinden daha büyük olan Fukuya savaş gemisi inşa edilmeye başlandı. Daha sonra şirket çok sayıda kruvazör, muhrip, süper savaş gemisi ve hatta L bir tipi denizaltı inşa etmişti. Bu da Mitsubishi'nin orduya verdiği desteğin apaçık bir göstergesiydi. Japon ordu filosundaki gemilerin çoğu buhar türbini motorlarıyla donatılmıştı ve ordu araçları için ileri teknolojiler kullanılmıştı. bin dokuz yüz otuz üç yılında ilk uçak gemisi Yokohama'daki tersanelerde Mitsubishi tarafından inşa edilmişti. İkinci Dünya Savaşı'nın başlangıcında Japon donanmasına Mitsubishi'nin doğrudan katkısı Japon ordusunun cesaretini üst noktaya getirmişti. bin dokuz yüz otuz altıda eski Mitsubishi bir M F'nin yerini daha mükemmel Mitsubishi A beş M güverte avcısı almıştı. A beş M üzerinde yapılan iyileştirmeler ve geliştirmeler bin dokuz yüz kırk bir yılında Pearl Harbor saldırısında başrol oynayacak bin dokuz yüz otuz dokuz yapımı efsanevi Mitsubishi A altı M Zero'yu ortaya çıkartacaktı.
Mitsubishi mühendisleri öyle bir savaş uçağı üretmişlerdi ki Pearl Harbor üzerinde sanki bir kıyma makinesi dolaşıyordu. Mitsubishi A altı M sıfır gerçekten gökyüzünde korkunç bir yırtıcıydı. Manevra kabiliyeti inanılmaz olan uçak üç yüz yirmi kilometre üzerinde hızlara ulaşabiliyordu. İkinci Dünya Savaşı sırasında Amerikalı pilotlar bile uçağa hayran kaldılar. bin dokuz yüz kırktan bin dokuz yüz kırk beşe kadar Mitsubishi üç bin sekiz yüzden fazla A altı M üretmişti. altı bin beş yüz adetten fazla A altı M ise diğer Japon şirketleri tarafından lisans altında üretilerek Japon ordusunun gücüne güç katmıştı. Bu uçağı efsane yapan bir diğer konu da bu uçakları kullanan, gözünde korkunun zerresi bile olmayan kamikaze pilotlarıydı. Japon-Amerika Savaşı'nın kaderinin değişiminde üstün rol alan Mitsubishi uçak gemilerine ek olarak bombardıman uçakları, torpido taşıyıcıları ve casus jetlerden düzinelerce üretilmişti. İkinci Dünya Savaşı sırasında neredeyse tüm Japon havacılığı Üç Elmas tarafından inşa edilmişti. Denizlerin ve havaların hakimi Üç Elmas, karadaki hakimiyetini de kimselere vermemişti. Ortaya çıkartılan Mitsubishi tankları hem Japon-Çin Savaşı'nda hem de Japonya'nın işgal ettiği her toprakta bir fiil kullanılmıştı. Seri olarak üretilen Mitsubishi tankların lisansları başka şirketlere de satılmıştı. bin dokuz yüz otuz altıdan bu yana Japon ordusunun tank ihtiyacının yüzde altmışını sağlayan Mitsubishi hem hafif hem de ağır birçok tankıyla Japon ordusunun savaş lokomotifi olmuştu. Japonya, İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda bin dokuz yüz kırk beşte teslim oldu. Ekonomisi yok edildi. Zaferden sonra müttefikler tüm büyük sanayi bünyesinde barındıran Zaibatsu'yu dağıtmaya karar verdiler. Çünkü Zaibatsu, Japonya'nın askeri gücünün odak noktasıydı. Bu birlikte yer alan her şirket Japon ordusuna tam desteklerini hiçbir zaman eksik etmemişlerdi. Müttefikler Japon hükümetine desteğini veren tüm işletmeleri un ufak etmişti. Hiç kimse Mitsubishi'nin başarılarıyla ilgilenmiyordu. Çünkü Mitsubishi müttefiklerin canını çok acıtmıştı. İkinci Dünya Savaşı'nın sonu Mitsubishi tarihindeki Koyata Iwasaki sayfasının da kapanışına neden oldu. Müttefik işgal güçleri Mitsubishi ve diğer büyük aile kontrolündeki şirket gruplarının dağılmasını talep etti. İşgal altında sağlığı bozulan Koyata Aralık bin dokuz yüz kırk beşte hayata gözlerini kapadı ve arkasında şu şiiri bıraktı. Sonbahar çok çeşitli bir mevsim. Hasta bir kaz hareketsiz, hala soğuk yerde yatıyor.
Mitsubishi Genel Merkezi organizasyonun başlamasından yetmiş yıl sonra Mitsubishi Zaibatsu bin dokuz yüz kırk altıda feshedildi. Şirket düzinelerce küçük yan kuruluşa bölündü. Mitsubishi ticari adı bin dokuz yüz elli iki yılına kadar kullanılması yasaklandı. Ardından yasak kaldırıldı ve tüm iştirakler Mitsubishi adını iade etti. bin dokuz yüz elli dörtte birkaç birleşmeden sonra Mitsubishi hava, deniz ve karada varlığını tekrar sürdürmeye başladı. Otomobil endüstrisinde işlerini büyütmeye ve genişletmeye başlamak için görkemli günler Mitsubishi'yi bekliyordu. Bir sonraki bölümde Mitsubishi'nin otomobil serüveninin gelişimini ve sonundaki hazin çöküşüne tanık olacağız. Anlatıyorum'a abone olmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.